Altın yatırımcıları ekran başına. Gram altında tansiyon bir an olsun düşmüyor, fiyatlar adeta nefes kesiyor. Peki 19 Ekim Pazar günü itibarıyla kapalı çarşıda ve ekranlarda son durum ne? Gelin hep birlikte bakalım. Şu an itibarıyla elimdeki en güncel verilere göre gram altının alış fiyatı 5726 lira, satış fiyatı ise 5727 lira. Dünkü kapanışa göre %1,65'lik bir düşüş söz konusu. Ancak bu düşüş sizi aldatmasın çünkü genel trende baktığımızda altın hala zirveye çok yakın seviyelerde. Zaten şu TradingView grafiğine bir göz atın, yılbaşından bu yana nasıl bir roketleme yaşadığını net bir şekilde görüyorsunuz. Bu yükselişin bir göstergesi de RSI, yani göreceli güç endeksi. Şu anda 79,67 seviyesinde. Bu 70 seviyesinin üzeri aşırı alım bölgesi kabul edildiği için teknik olarak bir düzeltme riskini de beraberinde getiriyor. Yani artık bu kadar yükseldi, biraz kar satışı gelebilir sinyali veriyor. Diğer yandan ons altın tarafında da işler hareket. Ons altının fiyatı şu an 4250 dolar seviyelerinde ve o da %1,78'lik bir eksiyle güne devam ediyor. Ons altındaki bu geri çekilme gram altındaki düşüşün de ana sebeplerinden biri. Ancak gram altını etkileyen bir diğer önemli faktör var ki o da dolar Türk lirası kuru. Dolar 42 lira sınırına dayanmışken gram altının bu seviyelerde olması aslında çok da şaşırtıcı değil. Yani ons düşse bile dolardaki yükseliş gramı yukarıda tutmaya devam ediyor. Peki ya çeyrek altın ne durumda? Yatırımcının ve yastık altının gözdesi çeyrek altının alışı 9894 lira, satışı ise 10.047 lira. O da %0,40'lık bir düşüş yaşamış. Kısacası altın piyasası oldukça hareketli. Bir yandan ons altının küresel piyasalardaki seyrine, diğer yandansa iç piyasadaki dolar kuruna bakıyoruz. Eğer altın yatırımı yapmayı düşünüyorsanız bu iki denklemi de çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Bu anlattıklarımın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da tekrar hatırlatmak isterim.